Çin'in Çin Seddi'ne yakın bir bölgede galiba kıymetli kardeşlerim, Çin Seddi'ne yakın bir bölgede bir beyaz piramit bulundu. Hoppa! Ne bulunmuş? Beyaz piramit. Lan piramitler nerede? Piramitler Mısır'da ve o bak şeyde Çin'de bulunan o beyaz piramit, tamam, Mısır piramitlerinden 500-600 yıl kadar ne çıktı? Eski çıktı. Hemen Çinliler hoplamaya başladı. Ha ha dediler. İşte dediler biz dediler dünyanın en eski milletiyiz, en kültürlü milletiyiz, biziz falan falan demeye başladılar. Tamam. Sonra piramidin içini bir kurcaladılar. Piramidin içinden bir tane ne çıktı? Mumya çıktı. Ol. Hem piramit hem mumya. Mısır'dan önce bizde Çinliler de vardılar diye böyle bununla övünmeye başladılar. Dünyanın her yerine şu mumyayı ne yaptılar? Götürdüler, gezdirdiler, tozdurdular. İşte en eskisi biziz falan dediler. Tamam ama nerede? Bir yerde dünyanın işte o yapılan o yüz tanıma lazer sistemleri falan falan var ya abi. Kızın yüzünü bir taradılar. Bu bir kıza. Tamam bu. Bunun yüzünü taradılar. Yavrum benim çıkan sonuca bak. Maşallah. Hiç Çinli'ye benziyor mu la? Maşallah halis mulis ne kızı? Türk kızı. Tamam, eyelinerına kurban oldum bunun. Şuna bir bak. Bak Çinli kızlar falan kafalarına takmaz. Onlar böyle Çinli filmlerini izlemişsiniz hepiniz Netflix'ten oradan buradan ne yapıyorsunuz? İzliyorsunuz değil mi? Bak kızlar onlar saçlar uzundur, salıktır. Ucunda böyle örgüler mörgüler falan vardı. Böyle yere işte böyle pıtı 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 öyle giderler. E bizim kızımızın başında ne var? Börk dediğiniz, börü dediğiniz ne var? Başlık var. Kurban olduğum bu kim? Türklerde var. Kızımıza bak ya. Tamam, Türk kültürü gereğince tamam mı? Gözler kısık, elmacık kemiği çıkık. Tamam. Yani al halis, mulis kurban olduğum şuna bak. Fıstık gibi ne kızı? Türk kızı. Bu resim böyle ortaya çıkınca Çinliler hemen Lolan bölgesini yaptılar abi. Kapattılar. Sit alanı ilan ettiler. Etrafına ağaç maaş sitler bilmem neler neler yapmaya başladılar. Mumyayı da anında kaybettiler. Ama biz de bunu araştıracak, edecek, kılacak ne yok? Teknik donanım, eleman, bir şey, herhangi bir şeyimiz yok. Emin olun dünyanın her yerinde birkaç yer hariç tamam mı? Mutlaka ama mutlaka biz Türklerin izi var. Çok eski, çok köklü bir kültürümüz var ama sahip çıkmıyoruz. Şimdi